Seyirciler, Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis suikasti davası zaman aşımı tehlikesiyle karşı karşıya. 17 Şubat'ta Bitlis'in uçağının düşmesinin üzerinden tam olarak 20 yıl geçmiş olacak. Yürütülen davada sabotaj şüphesini destekleyen önemli deliller var. Ancak bir adım atılmaması durumunda bu davanın da üzeri kapanacak.
Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis suikastı 17 Şubat'ta 20 yıl geride kalacak ve dava zaman aşımına uğrayacak. Bitlis'in ölümüyle ilgili soruşturma Ankara Cumhuriyet Savcısı Hüseyin Şahin tarafından yürütülüyor. Soruşturma dosyasında Bitlis'i taşıyan uçağın sabotaj sonucu düştüğüne işaret eden ciddi deliller bulunuyor. Fakat sanık ve yeterli delil olmadığı gerekçesiyle herhangi bir işlem yapılamıyor. Bir adım atılmazsa dosya adliyenin tozlu arşivlerindeki yerini alacak. 20 yıllık süreç içerisinde dava ile ilgili birçok gelişme yaşandı. Önce kaza nedeniyle düştüğü söylenerek üstü kapatılmak istenen davanın seyri sabotaj bulgularına rastlanmasıyla değişti. Genelkurmay istihbaratınca da sabotaj kuşkusuyla 4 kişilik Amerikan heyeti tespit edildi. Eşref Bitlis'in son yolculuğuna terörü bitirecek bir sınır ötesi operasyonun hazırlıkları için çıkması da sabotaj şüphelerini artırdı. Ancak tüm bu bilgi ve bulgulara rağmen bir adım atılmadı.